Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Hamza Bugün sizinle birlikte gün sonu değerlendirmesiyle karşınızdayım ama çok öyle güzel bir gün sonu değil. İyi değildi arkadaşlar bugün. Yani çok kötüydü yani gerçekten rezalet ötesi bir gündü. Yani böyle yani çok kötü bir gündü ya. Hiç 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 hiç, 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 hiç iyi bir gün değildi. Rezalet ötesi yani gerçekten rezalet ötesi. Böyle yani ben hayatımda bu kadar kötü bir gün görmedim ya. Ya bazen bazı şeyler çok üst üste geliyor. O da tabi gününüzü götürüyor. Neyse her neyse. Ya bugün bu kadar. Yani diyecek çok bir şey yok. Rezalet ötesi. <laughs> ya abi sinirden ağlayacağım şimdi neyse. Yani iyi bir gün değildi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her neyse. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.